Herkese merhaba arkadaşlar. PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Emin ve Yasin'le birlikte Xabi Alonso'nun ne kadar iyi olduğunu, fullenebilir, fullenemez ya da ikonlarda örnek veriyorum ki daha önceki bir Liverpool ikonunu bulduğunuz zorlanması gerekir mi? Bunu kontrol edeceğiz arkadaşlarımla. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim.
Şunu çok fazla, bu arada Discord'da da sordum kimlerle kıyaslanmam gerektiğini. Discord'dan da ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz kardeşlerim. Hem bizim çok fazla beğendiğimiz oyuncularla kıyaslayacağız Xabi Alonso'yu, hem de yani fullenir mi fullenmez mi bir de Discord'dan aldığım bilgilerle şey yapacağım. Öncelikle Xabi Alonso'nun Liverpool seçilmiş hali, bu perşembe günü gelecek kartlardan bir tanesi. Alçaktan ve yüksekten pası 98, 99, defansif farkındalığının 90 olduğu görünüyor. Tam bir defansif orta saha oyuncusu. Şut gücü 94, bitiricilik 79 olarak görünüyor. Ne düşünürsünüz Xabi Alonso? Sadece bir kartı yorumlayalım. Daha sonra kıyaslamayı yapacağız. İstersen Emin'le başlayalım.
Şöyle kardeşim, normalde defansif orta sahada etkili olabilir. Yani defansif yönünün çok etkili olmasından dolayı ama şöyle bir şey var. Hız olarak çok düşük olduğu için ve ileriye de yardım etmeyeceğinden dolayı ben çok fazla tercih edeceğim bir adam değil. Ama şöyle söyleyeyim. Yani bir Busquets'ten veya bizim o sevdiğimiz top kesme özelliği olan adamlardan da çok iyi. Tabii ki bir de şöyle bir şey var. Her zaman B performans gelecek. Ama bir VR'ınız varsa bence gerek yok. Bence Xabi Alonso normal bir oyuncu. Biz mesela çıktı hala fullemedik yani merak edip de.
Aynen öyle. 134.000 DP'ye fulleniyor bu arada. Yasin, sen ne düşünüyorsun Xabi Alonso hakkında?
Hacı test etme imkanım oldu birçok maçta Xabi Alonso'yu.
Hı.
Ama şimdi Emin'in dediğine kesinlikle katılıyorum. Hatta senle de oynarken bunun sorununu sen de birçok kez yaşadın. Çok yavaş, çok ağır. İşte hareketlerinde topu kontrolü, pas verme yetisi çok düşük. Yani bir Patrick Vieira'yla, işte bir Beckham'la, bir Rijkaard'la, bir Sergio Busquets'le kıyasladığında bence yani bunların arasına girecek bir şekilde yani tabii ki bir ismi var ama hani oyun içeriğinde ben çok fazla bir fayda sağlayacak ve bu isimlerin önüne geçecek bir oyuncu olacak şekilde düşünmüyorum. Açıkçası DP'lerin Xabi Alonso'ya kullanılmasından yana değilim açıkçası.
Kıyaslama kısmına geçeceğiz. Bugün sadece Xabi Alonso ile ilgili bir video olacak. Patrick Vieira biraz önce konuşulmuştu. Patrick Vieira ile bir kıyaslamasını yapalım. Bu arada ikisinin de kendi ikonik moment özellikleri full bir şekilde fullenmiş ve kendi takımları seçilmiş şekilde. Patrick Vieira ile full hallerine baktığımızda Xabi Alonso 97 ratingde, Patrick Vieira 99 oluyor. Baktığımda arasındaki çok büyük farklara Xabi Alonso'nun aslında sadece duran toplarda 22 kademe daha üstün olduğu ve onun dışında pasör yeteneklerinin Patrick Vieira'dan daha üstün olduğu görünüyor ama onun dışındaki bütün özellikler çok fazla Patrick Vieira'da. Ne düşünüyorsunuz kartlara baktığımızda? Hız ve hızlanmada bile 15'er fark var.
Kanka ben şöyle söyleyeyim ilk olarak zaten hızlanması 70, yani kendi kulübünü seçtiğiniz zaman Xabi Alonso'nun zaten defansif orta saha mevkiinde Vieira'nın üstüne bir kart yok bu oyunda. Yani oyunun en muhteşem, en iyi kartı. Xabi Alonso zaten onunla kıyaslanmaz bile ama pas yeteneklerinin iyi olması diğer bir hiçbir özelliğini kapatmaz. Ya çünkü geri dönüşte defansif orta sahanın mesela siz ileri çıktınız, en büyük problemlerden birisi hızlanması veya markaj verdiniz. Geriye adama yapışması için geriye dönüşlerde orta sahadan hızlanma özelliği çok önemli ve bu adamınki kırmızı yanıyor. O yüzden yani Vieira'yı bırak, ben kolay kolay kıyaslamam.
Sen ne düşünüyorsun Yasin?
Yani asla kıyaslanacak bir durumda da ikisini aynı kefeye koymak imkansız gerçekten de. Hani bir duran topu özelliği pas yetisinden dolayı Xabi Alonso'yu Vieira'nın önüne koyamayız Serdar. Hani DOS oyuncusunun biraz boy avantajının da olması lazım. Bu Patrick Vieira'da var. Xabi Alonso ile kıyasladığında serilik olarak kesinlikle ama kesinlikle Vieira daha iyi. Kesici özelliği daha iyi olabilir. En önemlisi bence serilik bu noktada. Ben kesinlikle aynı kefeye koymam. Yani asla kıyaslamam bile Patrick Vieira ile.
Xabi Alonso ile Gilberto Silva'yı kıyaslayalım. O da ikon olarak beğenilen kartlardan biri. Baktığımızda gerçekten sağlam bir oyuncu Gilberto Silva'da. Özelliklerine baktığımızda agresifliği 18 fazla Gilberto Silva'nın, sıçrama ve fiziksel temasının iyi olduğunu görüyoruz ama duran top ve pasör yeteneklerinin ben Xabi Alonso'nun Gilberto Silva'dan da Patrick Vieira'dan da çok iyi olduğunu görebiliyorum. Ama tabii ki defansif anlamdaki güçleri Gilberto Silva ile yine kıyaslanmayacak gibi görünüyor. Ne düşünüyorsunuz iki kartı kıyasladığımızda?
Şöyle kanka, Gilberto Silva aynı zamanda stoper de oynayabiliyor.
Evet.
Çok çok yönlü bir oyuncu ortada ve diğer özellikleri de hücuma dayalı özellikleri de gayet iyi. Ben kesinlikle Gilberto Silva ile yani Xabi Alonso onunla bence gene aynı kefeye konmayacaktır. Çünkü Gilberto Silva'nın oyuna verdiği katkı ondan çok çok daha fazla. Yani hem hücum anlamında hem stoperde herhangi bir şekilde bir adamın yorulduğunda adam hiç takım ruhunu bozmadan stoperde de oynayabiliyor. Ve performansı gene Xabi Alonso ile aynı B'ye geliyor. Bence Gilberto Silva Joker oyunculardan bir tanesi.
Sen ne diyorsun Yasin tercih kısmında?
Kesinlikle her mevkide oynatabileceğim bir isim Serdar. Silva'yı bekte de oynatabilirsin. Dediğin gibi stoperde de oynatabilirsin. Açık kanatta da oynatabilirsin. Ama Xabi Alonso'yu bir beke veya bir kanada koyduğun zaman yani pas yetisinden farklı yapabileceği hiçbir şey yok. Depar atamaz, ne bileyim bir çalım moduna giremez ya da Rakibi eksiltme konusunda çok eksik kalabilir. Ben yine Gilberto Silva'nın kesinlikle daha üstün olduğunu düşünüyorum Xabi Alonso'ya nazaran.
Bir sonraki kart aslında birazcık ağır oyuncularla kıyaslamak istedim. Rijkaard, bu da Patrick Vieira'nın biraz daha ağır versiyonu diye genelde tutuluyor. Patrick Vieira gerçekten hızlı ama Rijkaard daha yavaş, ama ona rağmen Rijkaard'ın hızı bile Xabi Alonso'dan 10 kademe daha yüksek. Fiziksel temas ve diğer özellikleri daha iyi. Bunda şöyle bir şey var. Diğer kartlarda Patrick Vieira ve Gilberto Silva'nın pas yeteneklerinin, top kontrollerinin çok iyi olmadığını görebiliyorduk Xabi Alonso'ya göre. Ama Rijkaard'ın o kadar da büyük bir fark yok Xabi Alonso'dan. Ne düşünüyorsunuz? İkisi çıktı. Hangisini oynatırsınız?
Rijkaard'ın şut gücü kaç?
Hemen şöyle kontrol edelim. Rijkaard'ın 95, Xabi Alonso'nun 94.
94. Ben Rijkaard'ın şut özelliğinin bug'lı olduğunu düşünüyorum. Xabi Alonso'nun tabii deneme fırsatım olmadı. Yasin denediği için çok fazla bir bug görememiş herhalde. Ama Rijkaard'ın şutlarında kesinlikle bir bug var. Ben şutlardan ve diğer özelliklerden dolayı 10 seviye hız da az bir şey değil Serdar. Yani 10 seviye hiç küçümsenecek bir rakam değil.
Evet.
Fiziksel temas ve diğer özellikleri de ondan üstün olduğu için kesinlikle gene Rijkaard'a kalırım.
Sen ne düşünüyorsun Yasin?
Serdar, benim Dost'ta kullandığım birinci tercih Rijkaard. Fullledim de onu. Efsanesi var elimde.
Evet.
Yani çok memnunum. Yani Beckham'la devşirmeli kullanıyorum ama yani top kesici özelliği, oyunu açması, dağıtması, fiziksel teması, top kesici özelliğinin dışında yani boyu çok uzun olmamasına rağmen Rijkaard uzun toplarda da yüksek toplarda da çok etkili bir isim. Bence her türlü zaten şu anda da memnun olduğum için yani bazen hani Beckham 99 biliyorsun Serdar Dost'ta.
Evet.
Hani Rijkaard 94 şu anda fullü. Ama yani ben kesinlikle yine kıyaslamam Xabi Alonso'yla.
Sendeki bu arada ikon mu, efsane mi?
Efsanesi.
Efsanesi. Tamam. Çünkü takım seçilmiş hali ikonda 99 oluyor. Ben şuna dikkat ettim. Sıkı top tutma ve top sürmesi Xabi Alonso'dan çok daha iyi Rijkaard'ın. Yani 2 ve 1 kademe bile olsa bence kesinlikle tercih edilmesi lazım. Bu hafta gelecek kartlardan biri Steven Gerrard. Oyunda gerçekten çok merak edilen bir kart. Biz tabii ki bugün Xabi Alonso'yu işliyoruz ama Gerrard'la kıyaslamadan da olmaz. Şimdi Gerrard'la kıyasladığımızda tabii ikisi de Dost'ta da oynayabiliyor. Hatta Dost'ta Gerrard 98 overall'da, Xabi Alonso 97. Baktığımda iki kart arasında inanılmaz bir fark olduğu görünüyor. Bir de ben deneyim puanları DP'lere baktığımda Xabi Alonso'nun fullenmesi daha zor görünüyor. Ne düşünüyorsunuz iki kartı kıyasladığımızda, hani biz tercihiniz olsa hangisini oynatırsınız?
Kanka ben şöyle söyleyeyim. Steven Gerrard'ı sadece ve sadece isminden dolayı bile oynatırım. Yani Xabi Alonso'nun yerine yani bırak şeyi aradaki farkları sadece isminden dolayı Steven Gerrard'ın olmasını isterim.
Hı hı.
Onun dışında da baktığımız zaman diğer özelliklerine de Xabi Alonso'nun da Gerrard'ın da bence yani Xabi Alonso dost mevkiindeki <laughs> bence en çöp adamlardan biri olabilir kanka ya.
Ben küçük Yasin'e gelmeden önce şunu söyleyeceğim. Zaten kartları kıyasladığımızda sadece iki tane önemli Xabi Alonso'nun önde olduğu kısım var. Bir tanesi alçaktan pas, bir tanesi de defansif farkındalığı.
Basit.
Onun dışında bütün özellikler çok büyük bir farkla Gerrard da önde. O da farkı gösteriyor.
Zaten Liverpool döneminde şey oynuyordu. Stoper yanıyor mu şeyde? Xabi Alonso'da?
Xabi Alonso da stoper açık yeşil olarak yanıyor. Turkuaz değil yani.
Açık. Hmm, okey. Sana çok ciddi defansif oynuyordu o zaman Liverpool döneminde.
Evet.
Sonra Real Madrid döneminde tabii şey oldu. Tamamen ortaya döndü.
Ama alçaktan pas olarak da yine Xabi Alonso'nun Gerrard'dan bence üstün olduğu bir taraf yoktur. Yasin, ne düşünüyorsun? Steven Gerrard birçok kişinin tercihi tabii.
Yani ikiniz de aslında çok güzel özetlediniz. Bunun üstünde çok fazla söylenecek bir şey olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Steven Gerrard gerçekten isim olarak da ben de Xabi Alonso'nun çok üzerinde bir isim. Liverpool'la özdeşleşmiş bir isim. Yani şut gücü olarak da fiziksel olarak da ben Steven Gerrard'ın oyuna pas açısından, yayması açısından da oyunu yönlendirmesi açısından da Xabi Alonso'nun kat ve kat önünde olduğunu düşünüyorum.
Bir sonraki oyuncu Ndombele kıyaslayacağımız oyunculardan biri. Ndombele'ye göre kıyasladığımızda da hız ve hızlanma, denge ve sıçrama kısımlarında Ndombele'nin çok iyi olduğu görünüyor. Fakat pasör yeteneklerine baktığımızda aslında Ndombele'nin 91-87 pas verme yetenekleri var ama bu alanda Xabi Alonso'nun çok yüksek olduğu görünüyor. Ama arasında 15 kademelik bir hız farkı ve 22 kademelik bir hızlanma farkı var. Ne düşünüyorsun Emin? İstersen birer cümlede alabiliriz.
Kral şimdi şöyle bir şey var. Ndombele geometri ve oyun grafikleri açısından tamamı ortalamanın üzerinde yanan, yeşil yanan bir adam.
Hı hı.
Ndombele o yüzden oyunun bence önemli oyuncularından bir tanesi. Çünkü bazı adamın işte bir özelliği eksik oluyor, iki özelliği eksik oluyor ama Ndombele'nin tamamı var. O yüzden Xabi Alonso Ndombele'nin yani yarısı dahi etmez yani bence.
Sen ne düşünüyorsun Yasin?
Serdar, hiç test etme imkanım olmadı Ndombele. Öncelikle onu söyleyeyim ama sizlerden izlediğim, gördüğüm kadarıyla kesinlikle hız ve hızlanması zaten her şeyi açıklıyor.
Yani <laughs> tekrar yan yana koymamamız gereken isimlerden biri Xabi Alonso.
Ben de şöyle düşünüyorum. Ndombele kesinlikle bir ikon kartla savaşıyor şu anda birlikte. Ve ikon ve Liverpool seçilmiş hali aralarında çok daha büyük bir fark olması gerekirdi Xabi Alonso açısından. Çünkü Xabi Alonso'yu fulllemek çok daha fazla DP istiyor. Ben de bu kısımda Ndombele tarafında olurdum diye düşünüyorum. Marquinhos ilk çıktığında çok fazla beğendik. Marquinhos'la kıyaslamak istedim. Baktığımda pasör, bitiricilik vesaire anlamlarında Marquinhos çok geride kalıyor. Tabi stoperden devşirme bir oyuncu dosta. Stoper asıl mevkisi. Bu iki kartı da kıyasladığımızda yine aynı şekilde aslında pasör ve bitiricilik yetenekleri, top kontrolleri çok iyi ama defansif özelliklerinin bir DOS oyuncusuna göre Marquinhos'un çok üstün olduğu görünüyor. Ne düşünüyorsunuz?
Hızlanma da hızlanma da kardeşim.
Evet, 14-15 fazla.
Kaç şu anda? Tabii yani hızlanmada da Marquinhos'un hız ve hızlanması iyi. Marquinhos'un bir de şöyle bir özelliği var. Aynı zamanda back stoper, dos, go. Yani bunları aynı anda oynayabiliyor.
Evet.
Bence o alanda Marquinhos da özel joker oyunculardan bir tanesi. Mesela A veya B performans geldiğinde kesinlikle kadroda bulundurulması gereken bir oyuncu. Çünkü nerede eksiğiniz varsa oraya koyabilirsiniz. Ve hızı ve hızlanması ve diğer özellikleriyle bunu da kapatıyor. Tabii ki beklenenden biraz daha düşük geldi. Yani oyun kartı normal grafiklerinden biraz daha aşağıda gibi biz oynattığımız için Marquinhos'ta ama kesinlikle gene Xabi Alonso'yu tokatlar kanka.
Evet. Sen ne düşünüyorsun Yasin?
MyClub'da test edemedim Serdar. Marquinhos ama online klasmanda Paris'e aldığım zaman oynattığım bir isimdi. Aslen stoper mevki orijinali. Ama Dosta'da ve beklerde de oynayabilme özelliği olduğu için daha joker bir isim, daha hızlı bir isim. Yani şu an <laughs> kimi getirsek Xabi Alonso'nun karşısında sürekli önüne çıkacak gibi görünüyor. Yine Marquinhos da onlardan biri.
Aynen öyle. Kötü bir durum aslında bu. Şey TV şey Discord'da sorduğumda tabii ben istediğim oyuncularla kıyaslıyorum ama bir de onların istediği oyuncularla kıyaslamak istedim. Robson'ı çok istediler ve bir Robson'la da kıyaslayayım dedim. En azından karşısına bir ikon kart çıkarayım dedim. Aslında <laughs> ya kimi çıkarırsam çıkarayım hız ve hızlanma konusunda aşırı geride kalıyor Xabi Alonso. Aslında Pirlo kartı gibi bir kart. Pirlo'yla da kıyaslamak istemedim çünkü daha güçlü bir oyuncu Pirlo'dan. Ne düşünüyorsunuz? Robson mu Xabi Alonso mu? Gerçi Robson'u çok analiz etme imkanınız olmadı sanırım.
Evet, Robson'u ben analiz etmedim kardeşim ama herkesten duyduğum kadarıyla gayet hızlı ve oyun dinamikleri açısından geometrisi ve çizelgesi gayet iyi gözüküyor. Arkadaşların ve bu hafta senin yorumlarına da baktığım zaman o tarz bir oyuncu Yani Xabi Alonso gene denk düşmeyecektir yani.
Hı hı. Sen ne düşünüyorsun Yasin?
Serdar, ben de denemedim. Hani benim elimde olan bir oyuncu değil ama hani arkadaşlarımızın yazdığı yorumlar biliyorsun bu şeyde var galiba. myclub Futbol puanlarıyla
E-futbol parasında alınabiliyor, evet.
E-futbol
faydalanan arkadaşlarımız memnun olduğunu söylüyorlar. Bence yine Xabi Alonso'nun önüne geçecektir.
İkisi de 97 rating oluyor bu arada. Kimmich'le kıyasladığımızda da baktığımızda daha pasör, daha iyi bir pasör kart Xabi Alonso ama defansif özelliklere baktığımızda da çok da böyle gerisinde kalmıyor. Tabii biri ikon kart, biri Kimmich, o da joker bir kart. Ne düşünüyorsunuz? En azından tek cümleyle de alabiliriz. Hani Kimmich'i tercih ederim ya da Xabi Alonso'yu.
Hadi bence kıyaslamaya bile gerek yok. Yani bunun için söylemeye çok fazla gerek yok benim.
Kimi her yerde oynuyor bile.
Sen ne düşünüyorsun?
Aynen kardeşim.
Aynen öyle.
Kimi her yerde oynuyor yani.
Şu anda 4 tane turkuaz rengi yeri var oynadığı. 3-4 tane de yani yeşil renkte, onları da pozisyon basarak yapabiliyorsunuz. Son oyunculardan bir tanesi, son değil, Fabian Ruiz'le kıyaslamamı istediler. Benim çok fazla kullandığım bir oyuncu değil Fabian Ruiz. Ama bir ikon kartı olarak Xabi Alonso'nun onu geçtiği sadece 2 tane, 3 tane önemli yer var. Yüksekten pas, bir tanesi duran top, bir tanesi defansif farkındalık. Onun dışındaki bütün kartlar da Fabian Ruiz üstün. Yani aslında bunu çok fazla yorumlatmayacağım size. Çünkü Fabian Ruiz çok bildiğimiz bir kart değil ama aslında Xabi Alonso gibi ne olursa olsun kariyeri iyi olan bir ikon kartın burada normal bir kartlarla bile kıyaslandığında ya da Player of the Week'ten, Kulüp Selection'dan gelen kartlarla bile kıyaslandığında tercih edilmemesi aslında kötü değil mi ya? 336 bin DP'ye fulleniyor bu oyuncu Xabi Alonso.
Ben şöyle söyleyeyim kardeşim. Xabi Alonso bize çıktı. Ne kadar zaman oldu?
Hı hı.
Daha hiçbir arkadaş ya siz Xabi Alonso'yu çıkardınız da niye fullemiyorsunuz diye daha bir tane mesaj aldığımızı ben hatırlamıyorum yani.
Aynen öyle.
Anladın mı? Bu kadar oyuncu fulluyoruz her gün. Ya artık haftada 5 gün yayın açıyoruz. Kimse demedi ki ya ikonlardan şu Xabi Alonso'yu veya işte Del Piero mesela atıyorum. Veya Jisung Park.
Michael Owen'ı da çok diyen olmadı.
Mesela Michael Owen da evet millet çok randıman alamayınca şey yapmadı.
Evet.
Şu anda Cruyff'tan bile millet memnun değil yani. O yüzden kimsenin böyle bir şey söylememesi ve orada çıktığından belli kalmış olması bence her şeyi açıklıyor ya.
Bu arada videolarımız bu şekildeydi. Ve kıyaslamamız bu şekildeydi. Artık oyuncuları, önemli oyuncuları birebir analiz edeceğiz. Bu hafta Xabi Alonso, Michael Owen ve Steven Gerrard geliyor. Steven Gerrard'ı da bir bölüm yapacağız ama Michael Owen'ı belki kıyaslarız. O sizin ilginize bağlı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. 3 facecam'li yaptık. İnşallah keyif alırsınız ve iyi bir like gelirse de bundan sonra 3 facecam'li olacak. Arkadaşlarıma çok teşekkürler eşlik ettikleri için.
Evet.
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Her zaman.
İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.